Allah iyilik versin. Sağ olun, ben de iyiyim.
Burada ağırlamaktayız. Programımıza Kur'an-ı Kerim tilaveti.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok kıymetli hocalarım, sevgili gençler, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bu güzel sabah vaktinde hepinizin üzerine olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geleceğimizin, istikbalimizin en önemli sermayesi, serveti. Bizim büyüklerimiz şöyle dua ederlermiş. Bunu Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ, onlar şöyle derler. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yun. Rabbimiz bize göz aydınlığı olacak zürriyet, eş nasip eyle. Göz aydınlığı diyor. Sizler işte o büyüklerimizin yapmış olduğu kabul olunmuş dualarsınız. Onların dualarının kabul olunmuş meyvelerisiniz. Göz aydınlığımızsınız. Bütün gençlerimiz, çocuklarımız. Diyanet İşleri Başkanlığımızın gençlik hizmetlerinin ne kadar her yere yayıldığının da bir göstergesisiniz sizler. Vatanımızı, devletimizi, ezanımızı, bayrağımızı geleceğe taşımak için kendimizi çok iyi yetiştirmemiz lazım. Bu konuda da üzerimize düşen her türlü vazifeyi yerine getirmemiz lazım. Rabbimiz buyuruyor ki ve elleyse lil insani illa ma sa'a. İnsana ancak ve ancak çalıştığının karşılığı vardır. Onun için çok çalışmamız lazım. Devletimizin buna ihtiyacı var. Milletimizin bize ihtiyacı var. Çalışkan gençlere ihtiyacı var. Ahlaklı gençlere ihtiyacı var. Aman namazlarınızı ihmal etmeyin. Bir kul için en güzel şey Allah'a secde etmek, Allah'a rükû etmek, şu belimizin Allah için bükülmesi, şu alnımızın Allah için secdeye gitmesi. Bu bir kul için, bir mümin için bundan daha güzel bir şey yok. İşlerinizi güzel bir şekilde yapın ama aman ha ibadetlerinizi ihmal etmeyin. Bizim güzelliğimiz böyle ortaya çıkıyor. Hem dünya ile ilgili işlerimizi en güzel bir şekilde yapmak, hem de Rabbimize olan Vazifemizi, ibadetlerimizi ihmal etmemek. Hepinizi tebrik ediyorum. Allah yar yardımcınız olsun. Bu çalışmalarınızı en güzel bir şekilde çalışmalardan, seyahatinizden istifade etmeyi, bereketlenmeyi hepinize Cenab-ı Hak nasip eylesin diyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Az daha geri. Tamam mı? Tamam mı?